Selamlar hepinize. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayım. Bugün DSL Map'teyiz arkadaşlar ve yanımızda görmüş olduğunuz gibi Scania tırlarımız mevcut ve yanımda Emircan kardeşim var, yoldaşım var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar Emircan'ın kanalının linki de aşağıda. Bu arada abone olup ona da destek çıkarsanız sevinirim. Şöyle ilk başta bir tırları göstermek istiyorum arkadaşlar. Emircan böyle karoser tipini de aldı. Domatesleri yükledi kardeşim, hale doğru gidiyor. Yolda karşılaştık beraber.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben de normal böyle kamyon şeyi taktım, arkası taktım. Ondan sonra içleri standart zaten. Şöyle göstereyim arkadaşlar tırın içini. Görmüş olduğunuz gibi. Neyse, uzatmıyorum arkadaşlar yolu. Biraz tehlikeli yolları görelim. Tehlikeli yollar bizi bekler. Emircan çık kanka sen istiyorsan.
Tamamdır, çıkıyorum.
Egzozumuz da var arkadaşlar. Kornalarımız da var. Yavaştan yavaştan olaya dalalım arkadaşlar hep beraber.
Yollar güzel ya.
Yollar çok güzel kanka.
Sarıyor şahsen.
Biraz önce de Emircan'a video çektik arkadaşlar. Orada bayağı bir eğlendik ya.
Aynen. Bakalım bu sefer de farklı yolları göreceğiz.
Aynen öyle. Biraz önceki gittiğimiz yolun ismi neydi kardeş?
Neydi? Gerze'ydi galiba. Gerze'ye gitmiştik biz. Gerze yolları.
Ha. Şöyle çıkalım. Yollar çok kayıyor arkadaşlar. Toprak olduğu için.
Daha bayağı toprağa gireceğiz ya.
Aynen öyle. Evet, tır bayağı güzel ama ya.
Güzel güzel.
Biraz önce de Scania çekmiştik de yeni kasadan eski kasaya verince insan bir garipliyor direksiyon falan. Bu arada arkadaşlar bu tırın hani modcusu çok güzel yapmış. Ellerine emeklerine sağlık diyoruz. Bu harita da çok güzel arkadaşlar. İki modunda linkini aşağıya bırakacağım. İndirip siz de oynayabilirsiniz. Tabi harita DLC'sini indirmek için arkadaşlar tüm DLC'leri istiyor, haberiniz olsun. Bir tane bile eksik olursa DSL map'i oynayamıyorsunuz. Uf. Ben burayı hep unuttum biliyor musun?
Biraz geri gel.
<laughs> Aynen. Bir anda sen dönünce ben kendimi attım, sen döndün sandım ben.
Yok yok, beni sen dikkat et. Çok hızlı gitme.
Tamam, yok arkadaşlarla muhabbet ederken sarıyor ya.
Şuradan off. Buralar işte çok kayıyor ya.
Bu arada arkadaşlar lojistik şirketimize alımlar devam ediyor. Fetih Lojistik Discord adresi aşağıda mevcut. Alımları Emircan yapıyor arkadaşlar ve birkaç arkadaşımız. Kurucuları Ferdi abi ile Salih abi. Hani ailemizde hepinizi bekliyoruz. Emircan oraya geldik yine ha.
Aynen geliyoruz. Kanka oraya geldiğimiz zaman hiç yavaşlama.
Sen bas, ben de basıyorum kanka.
Tamamdır.
Arkadaşlar biraz önce Emircan'a bu modda çekecektik videoyu. Şu ilerideki yokuşu yavaşladığımız için çıkamadık. Bir arkadaşımız vardı yanımızda. O da hani şimdi müsait değil. Mustafa ismi. Ona da selamlar olsun buradan. Mustafa videoda yoksun ama yine ismini anıyoruz.
Vallahi he. Bıraktı gitti, biz ne yapalım?
He. Bas Emircan bas, geliyorum.
Basıyorum kanka.
Tam arkandayım.
2,000 years later.
Of, yine yavaşladı ama hızlı çıkıyor yani.
Başladı kanka, benim de ara gaz veriyor kendi kendine.
Ya çok yamaç ya. Kaldırmıyor yani.
Yavaş yavaş çıkıyorum kanka 7 ile.
Çık çık.
Asıl olayın başlangıcı yerine geldik.
Bayağı zorluyor ya.
Aynen öyle kanka, burada hızlı. Kanka ben sana vuracağım gibime geliyor biliyor musun şu an? Çünkü tam tamponun yok.
Vurursan vur ya. Ama bırakma, bir daha çıkamazsın.
Şu an sen benden uzaklaştın. Hadi burada çıkmadı. Şeyde nasıl yapacaktık? O senin videonda sonda sürpriz olan yerde.
<laughs> O sürpriz güzel ya.
Orada sürpriz olsun arkadaşlar. Onda Emircan'ın videosuna gidip izleyin. Motor arızası verdi lan ilk başta.
Benim bu motor arızalarından çektiğimde konvoylarda olsun.
Aramız kaynasın bari bunların da.
Bize ne amına koyayım kaynamasın.
Bizim aramız yeterince kaynayık zaten, hiç merak etme.
Sen Salih abi yakında çözersin nasıl biri olduğunu.
10 gün sonra görürsünüz bak bizim sunucuyu. Aha Mustafa kick yedi.
Ha kick yedi.
Geçen konvoyu hatırlıyorsun değil mi?
Valla çok vuruyoruz ya. Aynen aynen.
Kick yedim ya o yüzden. Far kapalı diye. Arkadaşlar araba çalışmıyor. %70 hasar olmuş. Fix atmayı unutmuşum o ara. Konvoy çok kalabalık. Zaten bir saate yakın bekledik değil mi? Kanka.
Ya 1,5 saat oldu ya. Ne bir saati?
1,5 saat oldu. Aynen öyle. Ondan sonra farklı lojistiklerin çıkmasını bekledik. Ondan sonra biz de Fetih Lojistik olarak giriş yapmıştık konvoya. Ya araba stop edip edip duruyor. En son çalışmadı, çalışmadı, çalışmadı. Sonra bir baktım aşağıda kick diyor. Tamam dedim. Devam. Buranın aşağısında bir şehir vardı arkadaşlar. Onu Emircan'ın videosunda keşfettik.
Gel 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 gel.
Böyle hani nereye keşfedersek biri bir kanalda olacak, biri bir kanalda olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Tamam tamam.
Hani hepsi bir kanalda olmayacak. Ayrı ayrı bir orayı Emircan'ın kanalına atacağız. Mesela bir burayı benim kanalıma atacağız. Öyle öyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada artık kanal genellikle oyun ağırlıklı olacak arkadaşlar. Modelleme fazla çekmemeyi düşünüyorum. Çünkü artık modelleme piyasası da bitti. Biliyorsunuz. Hani şöyle diyeyim, Facebook gruplarında olsun, her yerde olsun da fazla Z modellerle uğraşanlar yok arkadaşlar. Belki kendimiz lojistik olarak giriş yaparız konvoy odasına. Kendim mod tasarlarım. Onlarla oynarız. Değil mi Emircan? Öyle bir olaya dalarız.
Aynen aynen. Anca o şekilde yani onun dışında olmaz bence.
Ha?
Onun dışında yani atmana bence gerek yok ya aynen.
Aynen öyle kanka. Şimdi artık Z-Mod piyasası da bitmeye başladı. Mod falan fazla kişi yok ya.
Aynen aramıyor yani kimse artık onları.
Çünkü artık herkes yapmayı öğrendi kanka. Önceden arkadaşlar da biliyor. Benim videolarım 2000 izleniyordu, 4000 izleniyordu Z-Mod videolarım.
Ya artık atsam bile 200-300 izlenir çünkü izlenmiyor yani artık.
Aynen öyle.
Çünkü herkes bildiği için. Niye bakayım diyorlar.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, Emircan'la olaya dalıyoruz.
Kanka buradan değil, sapacaksın.
Dur dur. <laughs> Retardar tutmadı.
<laughs> Gidiyoruz.
Retardar bile tutmadı artık. Kanka ne yapayım, çarpı yazıları şeyden sonra görünüyor ya.
İşte onu ben de sonra gördüm ya. Bak mesela şu an buradan gözükmüyor.
Tamam sen. Tamam ben dur gireyim. Bir dakika.
Takıl peşime yine devam edelim.
Dalalım şu olaya bir daha. Oo. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kirkenes falan harbi bunun yanında hikaye ya. Bunun bir tadı bir başka ya.
Vallahi ya. Ya bize de öyle geliyor olabilir aslında, biliyor musun? Farklı yollar görüyoruz ya.
Aynen öyle. Şimdi Kirkenes'e alıştık be kanka artık.
Vallahi. Bu arada yanlış geldik yine. Bu sefer de Meni görmüş olduk.
Aynen öyle.
Meni'nin galerisi varmış burada.
Koskoca malsın sen, buraya mı kurdun kura kura?
<laughs> Düş oradan.
<laughs> Öyle yapacağım.
Devam et.
Arkadaşlar diyorlar bu çılgınlar ne yapıyor?
Şuradan da bir sap. Ya etrafı keşfediyoruz işte ya. Görmediğimiz yerleri görmek için.
Aynen öyle. Ha bak benim yollarım burası kanka.
Aynen bak İncil'lere geldik.
Aynen öyle. Egzozun sesine hasta oldum ya.
Vallahi çok güzel ya. Ben de sevdim.
Korna da bayağı güzel.
Buradan nereye gidelim acaba? Limana mı gitsek? Şuradan limana gidelim ya.
Sana bıraktım kanka.
İleride başka bir şey yokmuş zaten. Şu limana uğrayalım.
Uğrayalım kanka. Şöyle ben bir dönüş alayım.
Oğlum buradan limandan gidiliyor mu ya? Merak ettim ben onu.
Bakalım kanka.
Bir dakika ben bir bakayım. Var mı acaba limanda bir şey?
Ben geri var, Kirov var kanka.
Gidelim.
Gidelim mi?
Gidelim oraya da bir. Dolaşmış olalım ya.
Ben geçtim kanka valla.
Tamamdır kankam, ben de geliyorum.
Oo, rayların içinden çıktık lan. Sen geldin mi?
Hemen geliyorum ben de. Geliyorum şu anda. Galiba buraya başka türlü gidemiyoruz, biliyor musun? Bu şekilde gelebiliyoruz anca.
Aynen öyle kanka. Şöyle ben farları da yakalım güzelce. Sen geldin mi? Neredesin?
Geldim kanka, sen neredesin?
Arkandayım herhalde. Buradan biz nasıl çıkacağız o da var şimdi. Şimdi neyse geri geri gelelim şöyle. Ha tam geri çıktım yoksa üstüme ışınlanacaktım.
Buradan nereden gidelim? Bir dakika bakayım. F7 kamerasıyla dışarı alsana. Buradan çıkmamız imkansız çünkü.
Kanka Tamam. Sıfır kamerasıyla çıkalım o zaman.
Biraz biraz dışarı al kendini. Şurada bir yol var bak.
Kanka yolun tam şeyinden alıyorum kanka ben.
Ben koydum kendimi, sen de koy.
Ha, ben kapıdan koydum kanka böyle direkt.
Ha, tamamdır. Kanka tam ortasından geç, düşebilirsin bak.
Öyle yapıyorum. Öyle yapıyorum kanka böyle.
Biraz da buraları keşfedelim. Sis falan koymuşlar.
Aynen öyle.
Sis var burada.
Çok güzel ya ortam.
Var ya, oyunda sisi ilk defa gördüm he. Daha önce hiç sis yoktu oyunda.
Ben de görmedim vallahi, yalan değil. Ama ortam baya güzel kanka, akıyor.
Güzel ya, orman falan ayarlamışlar.
Bu senle bir arada şeye çıkalım. Bu arkadaşlar şimdi DLC'siz şeyler arıyorlar hep. Böyle dar yollar falan arıyorlar, biliyorsundur zaten YouTube'da araştıranlar çok.
Evet, tamamdır, bakarız.
Bu şeylere, Alp dağlarına falan çıkalım. Hem arkadaşlar da yolları görmüş olurlar. Bilmeyenler varsa.
Tamamdır. Çıkarız oraya da. Ya DLC'ler artık pahalı ya. Herkes alamıyor.
Aynen öyle.
Yani oyundaki her şeyi full almak istiyorsan zaten 1600 TL para ödemen lazım.
Ya,
İndirime girdiği zaman da 900 TL.
bir oyuna da 1600 lira vermek de koyar insana ya.
Vallahi koyar ya. Yani askeri maaş bundan böyle bir 25.000 TL olsa o zaman koymaz da. Şu anda koyar.
Şimdi birkaç kişi yoruma gelir şey yazar. Önceden var ya bilgisayarcıdan gidip 10 lira CD ile Euro Truck alıyorduk.
<laughs> O günler eskide kaldı ya.
<laughs> Vallahi. Ta ki Truckers MP çıkana kadar.
Yavaşladım. Bekliyorum seni, gel.
Tamam şimdi çıkmaya başladı yavaş yavaş. Devam et, devam, tamam çıkmaya başladı kanka.
Kanka bu yolda dikkat et bak he.
Ha?
Böyle bir kütük mütük var ileride. Yola dikkat et gelirken.
Yavaşlamama gerek var mı orada?
Yani tam ayarlarsan yavaşlamana gerek yok da. Çarpabilirsin yoksa.
Onu da belki ben yapamam.
İşte dikkat et yani. Aa bak orası tam. Arabanın olduğu yer. Çarptın mı?
Ha, hallettim. Bir zikzak atmışım. Üf.
Oo iyi.
Ya kardeşim bize Fetih VTC derler yani. Boru değil.
<laughs>
Eyvallah. Başka tır olsa yine aynı muhabbet oluyor, haberiniz olsun yani.
Kanka bayağı bekleyeceğin tır çıkmıyor.
Allah Allah.
Hızlı girmen lazım. Var ya benim motor patlayacak ya iyice yani uçtu şu an.
Ben de bir çıkmaya çalışıyorum kanka.
Sol şeride dikkat et. Araçlar geliyor.
Videonun sonunda da patlamayalım. Yapay zeka mı geliyor? Aa gördüm yukarıda tırlar mı karlar var.
Aynen yapay zeka.
Konuşamadım. Tır falan geliyor. Hadi oradan inmeyi boş ver. Nasıl çıktınız lan siz buraya?
Vallahi ya.
Selektör atıyor lan bu yapay zekalar.
Atıyorlar aynen. Ayarlamışlar. Bizim gerçek oyunculardan düşünceliler ya. Tracker SMP'ye girsen göremezsin böyle.
Ya orası öyle. Aynen öyle. Kanka tır çıkmıyor. Kaldım ben yokuşta. El freni çekeyim de.
Gazını ayarlayamadın mı?
El freniyle çıkmaya çalışıyorum kanka. Şöyle karşı şeride doğru bir geçeyim. Hani çapraz çapraz sağ sol yapa yapa çıkayım.
Ben çıktım sonunda ya.
Gördüm seni çıktığını kanka. Hadi oğlum. Sen koskocaman Scania'sın. Hadi.
<laughs> Bekliyorum seni.
Az kaldı.
Oho sen kalmışsın burada.
Dur çıkacağım çıkacağım.
Bakıyorum da sana.
Kardeşim biz Fetih Lojistiğiz, pes etmeyiz. Biz Türk şoförüz.
Hadi başaracaksın. Hadi başarırsın hadi. Az kalmış. Gitmiyor mu?
Benekli Ayhan diyor ya, gitmiyor gitmiyor diyor. Ha, yavaş yavaş.
<laughs>
Gidiyor. Şöyle el freni çektiğim anda biraz ileri atıyor ya kanka. O yana kurtarabiliyorum.
Anladım.
Ben de dörtlerimi yakayım da adam da yakmış. Eyvallah dayı. Arkamdan biri korna mı basıyor? Arkama da bir Scania gelmiş. Biz dostuz. Ne korna basıyorsun?
Hadi çıkacaksın.
Kanka çıkacağım az. Hadi.
Hadi az kaldı.
Sen o yeni kasayı dinleme oğlum. Hadi sen çık.
2,000 years later.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Sonunda.
Tamam. Çıktık arkadaşlar sonunda. Emardo sen oradan gid.
Tam tamına 5 dakika oldu biliyor musunuz?
Aynen öyle arkadaşlar.
5 dakika sonunda.
Ben zaten arkadaşların önüne şey veririm şimdi. 2 years house later böyle.
<laughs>
<laughs> Oraya yokuş mu kanka senin olduğun yer?
Kanka burası yokuş değil ya. İleride biraz var da çok değil yani.
Tamam sen çık çık, ben geliyorum. Ben gaz kesmeden geliyorum hem de.
Ha, tamamdır.
Ronaldo'lu gidelim kanka. Orada da videomuzu sonlandırırız inşallah. Kazasız belasız.
İnşallah.
Farklı araçlarla.
Aynen aynen.
Arkadaşlar aklınızda modlar varsa da hem Emircan'ın kanala hem de benim kanala yazın. Görelim, yine motor arızası verdi. Vay. Barba Bey delirtecek ya. Şu Truckers MP'deki gibi fix yok mu ya bunda?
Ya valla bunda bir kodu vardır da aslında. Bilmiyoruz ya.
Ona bir internetten bakalım bir ara. Çünkü tırım zor çalışıyor.
Aynen. Rona vardık artık. Daha da gidersek çünkü video en az 2 saat olacak.
Aynen. Kanka şu an 35 dakika oldu ya.
İşte diyorum ya.
35-40 dakika oldu büyük bir ihtimal.
Ama bak şu arkadaşlara göstermedi. Şuradan geçtiğimiz zaman efsane gözüküyor. Oraları bir dahaki videoda görecekler.
Aynen öyle.
Göstermedi şimdilik.
Evet.
İleriki bölümde kalsın.
Ben de şöyle senin yanına yanaşayım biraz kardeşim.
Tamamdır kanka. Hatta ben burayı çok merak ettim var ya. Şimdi gideceğim direkt ben bu videodan sonra.
Şöyle yanaşalım. Güzel bir görüntü çıkaralım arkadaşlara. Hatta belki kapak fotoğrafını bile burada yapabilirim. Thumbnail'ı. Şöyle şu arkadaşlara videoyu kapatmadan son bir kere şöyle yine modu gösterelim.
Yapabilirsin ya aslında aynen.
Kullanan olur. Şöyle arabaların etrafında döneyim. Zaten benim tır motor arızası verdi. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Önerilerinizi bekliyorum. Emircan'ın kanalı da aşağıda linkte mevcut. Ona da videolarını beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Emircan, videoya konuk olduğun için sana teşekkür ediyorum kanka.
Ne demek kankam? Rica ederim.
Artık Emircan'la arkadaşlar bol bol videolar gelecek beraber. Ondan sonra Fetih Lojistik konvoyları gelecek arkadaşlar. Şu an üst üste 2 gün konvoylarımız var. Sizlere videolar alacağız o kadar. Hani editleyeceğiz. Sonra da yayınlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bay bay.